Arkadaşlar, bu dünyada en eski uygarlık Sümer uygarlığıdır. Sümer uygarlığı, Sümer Türklerin uygarlığı. Sonra Göktürklerin uygarlığı ve Maya uygarlığı. Bütün bu dünyada üç büyük uygarlıklar Türk uygarlıklarıdır. Neden sorsanız, şimdi Maya takvimi yirmi bir Aralık iki bin on ikide Maya takviminin süresi bitti. Ama saat on ikiden sonra yirmi iki Aralık iki bin on ikide yine Tengrizm takviminin süresi başladı. Gösteriyorum. Tengrizm takvimi süresi sekiz bin dokuz yüz doksan bir yıl sürecek. Bu da Tengrizm takvimine göre Tengrizm saati. Bunun da süresi sekiz bin dokuz yüz doksan bir yıl. Bu da Gök Tengri inancın otuz altı ahlak prensipleri. iki bin on ikiden sonra bugünlere kadar bu dünyada neler oldu? dokuz Salomon adaları okyanus sularında battılar. Ben önemli olaylar söylüyorum. Sonra beş Ocak iki bin on dokuz, pardon, yirmi yedi Haziran iki bin on sekizde Hakikat kitabı basıldı. Gök Tengri'den verilen Hakikat kitabı. Bu Hakikat kitabı basıldığı gün Tevrat, Talmud, İncil, Kur'an'ın süresi bitmiş oldu. Bu da görüyorsunuz altın çağın kutsal sandığı. Bu da altın çağın bayrağı, bütün dünyanın bayrağı.
Şimdi ben bir kısa bildiri yazmışım. Yani açık mektup demek olur. Bunu okumak istiyorum. Değerli milletvekilleri, değerli vatanseverler, ben Almanya'dan bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarına sesleniyorum. Yepyeni Türkiye'yi kurmak için zaman geldi. Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesine göre Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yola göre biz hem manevi hem de siyasi evrim yapmak zorundayız. Türk milletine Gök Tengri'den en önemli misyon verilmiş. Hem Türkiye'de hem de bütün dünyada ahlaka, adalete, bilime göre yeni dünya düzeni kurmak. Atatürk çoktan ölmüş diyen canlı ölüler bilsinler. Atatürk